Arkadaşlar merhaba. Domates tarlamızdayız. Domates, biber daha doğrusu. Bugün çapalama işi yapıyoruz. Böyle boğaz şeklinde şekil de veriyoruz. Domates sadırlarımız bayağı gelişti. Size burada bir konudan bahsedeceğim. Koltuk ve domates sadırlarının fidelerinin ne derseniz artık alt dallarının budanması. Bakın arkadaşlar böyle sadıra. Bu tüpte iki tane çıkmıştı. Öyle diktik biz de tüpü dağılmasın diye. Bunların alt dallarında görüyorsunuz. Ufak ufak şimdiden başlamış çıkmaya. Sadırlarımız daha 11 günlük. Koltuk çıkmaya başladı ve alt dalları böyle sararıyor. Toprağa değiyor. Topraktaki zararlı mikroorganizmaları sadırın gövdesine veriyor. Biz bu dalların budama işlemini yapıyoruz. Kökünden buduyoruz. Koltuğu da kesmiş oluyoruz. Ağaç mantığı gibi aynı. Böyle başladık. Dipleri temiz olacak. Fazla dal, fazla ürün demek değildir arkadaşlar. Bakın bir örnek daha göstereyim. Hepsi böyle. Alt dalları görüyorsunuz. Ben bunlara fidancı olduğum için bunlara da piç diyorum. Bu piçlerin dibinden koltuğuyla birlikte kesiyoruz. Bunlar öz evlat. Bunlar daha fazla besin alır. Zarardan başka bir şey değil arkadaşlar. Korkmayın, budayın. Bakın. Şimdi bunu budamazsan ne yapacak? Buradan direkt zaten meyveler toprakla, sebzeler düzeltiyorum. Toprakla temas edecek. Zaten çürüyecek. Diğerlerini de çürütecek. Bakın koltuk görüyorsunuz. Bahsettiğim gibi. Bunlar hepsi düşman arkadaşlar. Bunları böyle dibinden kesiyoruz. Fazla mahsul demek değil arkadaşlar. Budamaktan korkmayın, bir şey olmaz. Atsın gitsin. 2000 kök domates ve biberimiz var. Bu sene küçük bir tarla yaptık. Gelişimi gayet güzel. Ama böyle tek tek ilgilenmezsen duracaktır bu gelişim.
İlacını attık arkadaşlar. İlaçlama ile alakalı bilgi istiyorsanız ayrı bir video ilaçlama için yine belki çekerim ama yine yorumlara belirtin. İlaç adından takvimine kadar hepsini size söylerim. Çiçeklenmiş güzel bir satırımız. Koltuk vermiş. Bunları temizleyeceğiz. Zahmetli gibi görünüyor ama arkadaşlar zevkli iş. Bir gününüzü ayırabilirsiniz böyle büyük bir tarlaya. Çapayla budamayı bir günde yapılabilir. Elveda. Burada da koltuk çıkıyor. Ufak ufak. Genelde alt dallarda olur. Koltuk üst dallarda olmaz. Fidenin düşmanıdır. Burada yaklaşık 2000 adet de badem fidanımız var. Az önce meyvelerini topladım biraz, yedim. Hoşuma gitti. Buraya böyle patates ektik. Atıl. Fazla ilgilenmedik. Denemelik bir 100 kilo patatesimiz vardı. Kiraz ağacımız. Tarlamız otlandı biraz. Ot biçme makinesini bekliyoruz. Yaklaşık 500 adet kayısımız var. 2000 adete yakın badem fidanımız var. Burada kendimizce bir çiftlik kurduk. Burada biberlerimiz var. Kapya biber, köy biberi, sivri biber. Burası bol ahpunlu. Buraya ahpun yıkıldığı için traktörle, o yüzden bu kadar fazla. Normalde bu kadar fazla olmasın. Biberlerimizin gelişimi tabi vejetasyon süreci derken bir haftalıklar kendini toparladılar ama. Bunların da çapası bugün yapılıp 2 gün sonra su vereceğiz. Badem fidanlarımızı da buduyoruz sık sık. Budamazsan olmuyor arkadaşlar. Burada fasulye ektik. Yeşil fasulye bu sıraya. Henüz daha çıkmadılar fasulyelerimiz.
Çıkan var 8-10 tane. Böyle çıkanlar da var. Tabii asıl işimiz fidancılık. En büyük uğraşı da fidanlara veriyoruz. Tarlaların zaten kurulum aşamasını, videolarını ben attım. YouTube kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Damlamaları kendimiz yaptık. Hatat ayırdım bunları. Buraya da böyle yemelik diye ektim. Kötü görünüyorlardı domatesler. Ama bunlar da çok güzel oldu. Bizi mahcup ettiler. Öyle bir maşara var ki tamamen gözden çıkardığım bir fide kasasıydı. Bunlar bizi resmen yerin dibine soktu. O kadar güzel geliştiler ki. Bakın. Damlama bile çekme gereği duymamıştım. Ağaç gibi olmuş. Tabi budamasını yapacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Destek verin, beğenin. Kötü bir iş yapmıyoruz, reklam yapmıyoruz. Bilgi veriyoruz. Çok kapsamlı bilgi alıyorum arkadaşlar. Özellikle alaylılardan, bilir kişilerden, mühendislerden. Kafama göre konuşmuyorum. Çoğuna ücret ödüyorum. Ben ücretsiz bilgilerimi size aktarıyorum. Sadece kanalıma abone olarak, beğenerek, yorum yaparak destek verebilirsiniz. Tekrar en yakın zamanda video çekeceğim. Görüşmek üzere.